Sizlerle birlikte Toca Life'dan yeni bir video. Biliyorsunuz ki Roblox kapandı, Instagram kapandı. Instagram açılıyor arkadaşlar ama kullanılmıyor. Diyorlar ki Roblox ve Instagram kapatıldıktan sonra YouTube ve Google'a kapatılacak. Ama ne olur Instagram ve neydi onun ismi? Instagram ve Roblox'u açın, YouTube ve Google'da kapatmayın. Ne olur yani. Buna ihtiyacımız var. Roblox'u küçük çocuklar özellikle çok oynuyor. Böyle bir burada çanta gelmiş. Bunda haberim yoktu burada. Bir dakika. Yani karakterleri vereyim ki kaybetmeyeyim. Tamam, böyle bir video oldu. Lütfen yani sesimi duymak istiyorum. Dün yaptığım canlı yayın galiba birkaç şey olmamış. Yüklenmemiş YouTube'a. Bize bildirim geldi. Yüklenmedi çünkü. Gerçekten ne olur Roblox'u artık açın. Instagram'ı da açın. Yani neden ki yapıyorsunuz bunu? Küçük çocuklar Roblox oynuyordu. Roblox'un size bir zararı yok. Roblox yapan yapımcılar oradan para kazanıyordu. Biz her Roblox aldığımızda onlar TL değil dolar kazanıyorlardı. Yani lütfen Instagram'da herkesin emeği var. Yani bir şeyler yapan emekleri var. Ekmek paralarını harcıyorsunuz siz şu an. Lütfen Roblox açın ve Instagram'ı açın. Böyle bir duyuru yapmak istedim. Umarım sesimi duymuşlardır. Umarım açarsınız. Görüşürüz.